Efendim?
Ben de seninle konuşmak istiyordum. Sen annesin ve endişeli olman çok normal. Düşündükçe daha çok endişe ediyoruz. Ama bizim kızımız bir sorun olursa gelir. Ve bunu bizimle konuşur, hiç merak etme. Onunla konuşurken sesimiz neşeli olmalı. Kızımız üzgünse bile bu sesle neşelenmeli. Eğer kızımız mutluysa o zaman da sükunetli olmalı, onunla sevinmeliyiz. Bu iki tarafı da mutlu eder Damini. Kızını bir dahaki görüşünde gözlerinde mutluluk parıltıları olacak. O yüzden sakın endişe etme. Gözlerindeki yaşı sil artık. Her zaman cesur ol Damini. Her şey yoluna girecek, merak etme. Yeter ki sen metanetini asla kaybetme ve yüzünden gülümseme hiçbir zaman eksik olmasın. Söylediklerimi unutma Damini.
Bu oyuna bir son ver Tapasya.
Peki abine hangi oyundan söz edelim? Tamam artık. Ben zaten ne senden ne de ailenden bir şey bekliyorum. Boşanma kağıtlarını da imzaladım. Artık evime dönüyorum Veer, izin verirsen. Bundan sonra ben yokum Veer.
Sana bunu daha önce de anlattım. Senden tekrar rica ediyorum. Ellerimi kavuşturup sana yalvarıyorum burada. Bana son bir iyilik yap ve benimle eve gel.
Anlaştık. Senin için her şeyi yaparım ben Veer. Ben senin karın değil miyim hayatım? Vanş abiye ne istiyorsan söylerim ama senden minicik bir isteğim var. Merak etme, korkulacak bir şey değil. Çok ufak. Minicik bir istek. Bana karınmışım gibi davranacaksın Veer. Benimle karınmışım gibi konuşacaksın.
Bunu ayrıldığımız için çıkarmıştım. Şimdi yalan söylemek için bile olsa tekrar takmam gerekiyor. Tekrar karın olabilmem için bunu takmam gerekiyor Veer. Ve bunu senin yapman gerekiyor Veer. Bu daha doğru olacak. Lütfen. Bu kolyeyi çok seviyorum. Hadi ama. Bir yalan uğruna bütün adetlerimizi tekrar yaptırmayacağım. Ama bu geleneğimizi gerçekten seviyorum Veer. Hı? Lütfen bunu tak.
Bu kolyeyi seviyorum. Şimdi de benimle aşık olduğun karınla nasıl konuşuyorsan öyle konuş lütfen. Benden, karından istermiş gibi iste. Bütün sevginle. Tapasya lütfen eve dön de. Hı?
Tapasya lütfen. Hemen eve dön.
Bu şekilde olmaz. Hissederek söylemen lazım. Canım kocacığım. Canım benim. Aşkım. Söylesene.
Tapasya canım. Lütfen benimle eve gel hemen.
Hadi elimi tut canım benim. Ve söyle. Lütfen eve gidelim. Söylesene Veer. Veer.
Tapasya canım, lütfen benimle eve gel.
Veer, bana evlenme teklifi etmedin sen. Hayır. Sen Ichcha'ya evlenme teklif ettin. Bu hissi ben de tatmak isterdim doğrusu. Ben sana yalan söylemedim hiçbir zaman. Ama sen bana evlenme teklif etmiyorsun. Oysa Ichcha'ya evlenme teklifi etmiştin. Benim kalbim çok kırıldı Veer. Bunu asla unutmayacağım. Bir de eve gidecekmişiz.
Tapasya canım, seni eve götürmek istiyorum. Lütfen benimle gel.
Lütfen gel benimle Tapasya.
Böyle ne kadar hoş görünüyorsun Veer. Lütfen bir kez daha söyler misin? Lütfen.
Tapasya. Canım benim. Benimle şimdi eve gel. Lütfen. Hadi evimize gidelim lütfen. Sana yalvarıyorum.
Olmaz. Bugün gelemem canım, çok üzgünüm.
Yalan söylesen de gerçeği değiştiremezsin.
Senin ve Ichcha'nın geçmişi Tapasya'nın bu evde yaşamasına izin vermez. Buna hiç şüphe yok. Bana inan.
Geldin mi canım? Ne oldu?
Bir şey olmadı. Önümde bana yalvarıp durdu. Ichcha ve Vanş abi o sırada evde değillermiş büyükanne.
Ha.
Bu yüzden gelmiş. Hem de koşarak.
Hmm.
Bana eve gitmemizi söyledi.
E, o zaman neden gitmedin?
Gideceğim büyükanne. Gideceğim. Ama o kadar çabuk değil.
Şimdi biraz da o sürünsün. O da benim değerimi ve gücümü anlasın, bana iltifatlar etsin. Öyle değil mi? Haksız mıyım büyük anne? <laughs> Biliyorum. Onun şu an bana ihtiyacı var. <laughs>
Kızım, gücünü takatini gösterme. Onu bizzat, bizzat kullan yavrum. Eğer Veer de istiyorsa, onun elini tut ve sakın bırakma. Öyle bir tut ki asla bırakamasın ve evine sahip çıksın.
Büyük anne, böyle söylemesi senin için çok kolay olabilir. Ama ben artık bu oyunu kalbimle değil, aklımla oynuyorum.
Ama oyunda her şey çok çok hızlı gelişir. Ya geç kalırsan?
Ama büyükanne, ona gitmesini ben söyledim. E, şimdi ne olacak?
Ah, gitmişse ne olmuş? Telefonla ara. Hadi ara onu.
Hayır. Onu asla arama. Benim değerimi önce bir anlasın bakalım. O da benim gibi biraz acı çeksin bakalım. Biraz burnu sürtsün de görelim. Biliyorum büyükanne. Çok eminim. O bana geri dönecek. Ve ben de bir gün o eve döneceğim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।